Merhaba arkadaşlar. Bugün size hastane çantası videosu çekeceğiz. İçeriğini gösterelim şimdi. Evet, şimdi size çantayla valizi tanıtayım öncelikle. Ee, sonra yerleştirmeye devam ederiz. Bunu ebebekten almıştım. Anne bebek çantası. Şöyle e, bebek arabasına takmak için askıları var. Bunu bu şekilde takabiliyoruz. İçini de göstereyim. İçi de gayet geniş. Kenarında koyma yerleri var. Ben buraya lohusa pediyle bebek bezi koydum. iki numara koyduğum için. Diğeri bütün paket koymuştum. Kenarında biberon veya suluk için iki bölmesi var. Aynı şekilde burada da bu şekilde bölmeleri var. Gayet kullanışlı duruyor. Daha kullanmadık ama bakalım. Valizi de BİM'den almıştım. Orta boy bir valiz. Yine çift bölmeli. Bu şekilde. Böyle. Kullanışlı, gayet iyi olacak. Şimdi bebek için aldıklarımdan başlayabiliriz göstermeye. Öncelikle ben e, onlu hastane çıkışı koyuyorum bir tane. Böyle içliği, zıbını, alt üst takımı, önlüğü, eldiven ve şapkası var. Bunu hani direkt ebelere vereceğim. Dört tane çorap koydum. Bu, bu da beşli bir hastane çıkışı. Aynı alt üst takımı, şapkası, e, önlüğü, eldiveni, içliği, zıbını, altı falan var. Bu ikinci hastane çıkışı. Bunun ayakkabıları da var. Bunları da koydum. Resim falan çekilmeye lazım olur diye. Bu da yine az parçalı bir hastane çıkışı. Aynı şekilde set olarak hepsi var. Zıbını falan. Ee, ben toplam dört tane hastane çıkışı koyuyorum. Bunu da ben isimli böyle yaptırmıştım, kanatlı. Şöyle üç dört parça battaniyesi de var bunun. Onu koymadım. Aynı şekilde içliği ve zıbınlarını kendim evden ekledim. Şöyle göstereyim. Bunu da koyuyorum. Resim falan çekilmek için lazım olur. Bu şekilde koydum.
Toplamda dört tane oldu. Ee, uzun zıbınları yok. Şimdi havada soğuk olacağı için bir tane de uzun zıbın ekledim ben, ne olur ne olmaz diye. Bakalım. E, emzirme yastığı çok önemli diyorlar. Onu koydum. Burada ağız mendilleri var. dört beş tane koydum. Sleepy Natural Bambu ıslak mendil tercih ettim ben. Daha doğal, en doğal içerikli diye bunu tercih ettim. E, Mustela'nın pişik kremini, bebek temizleme pamuğu koydum. İlk doğduğunda büyük ihtimal bunu kullanırım ama ne olur ne olmaz diye ıslak mendil de koydum. Baby Me'nin alt açma örtüsünü koydum. Ebebek'ten almıştım yine. E, Sleepy Natural Bambu bir numara bebek bezi bir paket koydum ama e, kimisi hani yazmış internette olmuyor, etmi küçük geliyor diyor. O yüzden iki numaradan da bebek çantasına tekrardan ekledim on tane falan. E, bazı yerlerde havlu koyun demişler. Ben de ne olur ne olmaz diye havlu koydum. Müslin örtü koydum bir tane. Bir tane de normal battaniye koydum. Hastane çıkışında battaniyesi vardı zaten. Bebek için e, biberon koydum. Avent'in cam bu da. Emzik koydum. Bu da Avent'in Ultra Air emziği. Lazım olur olmaz. Bu her ihtimale karşı koydum. Bebek için hastane çıkışların dördünü de bunun içine koyacağım. Valiz organizeri almıştım ama onu beğenmedim. Böyle naylon bir şey vardı evde. Buna koyacağım. Daha hani karışmasın bebeğin kıyafetleri diye. Öyle paketleyeceğim. Şimdi kendim için aldıklarıma geçebilirim. Burada öncelikle göğüs pedi koydum. Kraft'ınkini almıştım ben. İki tane bir kalın bir normal çorap koydum. E, lohusa çamaşırı koydum. Bir de emzirme sütyeni koydum buraya. Bunlar da karışmasın diye. Bir tane pijama takımı koydum bu şekilde. Bunu L C'den almıştım. Alt üst. Ee, bunu da L C'den almıştım. Bu da sabahlık, kolları dantelli. Uzun. Bu şekilde. Bunlar hep ütülendi ama tekrardan tabii kırışmış valizin içinde. Bunu dışarıdan almıştım. O şunun üstüne giyerim diye bunu da koydum tekrardan.
Yani toplamda bir takım pijama takımı, iki takım da sabahlık ve gecelik koymuş oldum. Şöyle koyayım aldıklarım onları. Bu da Efort'un sabahlık ve geceliğini almıştım. Uzun kollu bu da. Malı gerçekten bayağı yumuşacık, güzel, kaliteli. Şöyle dantel detayları var. Bunun sabahlığı da var. Onu da göstereyim. Bu şekilde. Sabahlığı da var. Efort'un. Bunu da internette bir sayfadan almıştım. Bunları bu şekilde koyayım, katlarım. Bir tane emzirme atleti koydum. Çok ihtiyacım olur mu bilemiyorum. Her ihtimale karşı koydum bunu da. Ee, göğüs için gümüş kapak tercih ettim ben. Doğuma bir ay kala başlamak iyi diyorlar. Ben de yakında başlayacağım. Bu şekilde. E, ayrıyetten göğüs kremine ihtiyacım olursa onu da alırım. Şu an almadım. Şimdi çantama ekledim. Bunu da L C'den almıştım. Bu da hastane odasına giymek için terlik. Aynı şekilde hava soğuk olur diye bu da L C'nin sabahlığı. Pijama takımının üstüne falan giyerim diye. Hani bazıları ameliyattan çıkınca çok üşüyoruz falan yazmışlar. Ne olur ne olmaz diye hırka yerine bunu koydum. Süt için Humana'nın emziren anne çayını tercih ettim. E, Depend kilot çok öneriyorlardı. Ondan aldım. Bir de Avent'in göğüs ucu var bu şekilde. Bunu aldım. Hani emmeme ihtimaline karşı hazırlıklı olayım. Burada da kendim için aldığım bir de lohusa pedi var. Aynı bunu da ebebekten almıştım. Evet, bunları bu şekilde yerleştirdim. Şimdi beyaz olduğu için bunları şöyle üstüne kapatacağım. Bir şey olmasın, dökülmesin diye. Bunu böyle kapatayım. Kendi tarafımı. Bunlar buradaydı zaten. Bebek için olanları da bu şekilde paketledim. Karışmadan daha temiz bir şekilde. Burayı da böyle kapatıyorum.
Evet, hastane çantamız bu kadar arkadaşlar. Buna da bezleri falan koydum. Bunu kullanacağım için çantadan çıkardım. Bu şekilde biz hazırız artık hastane için. İnşallah size de fikir olur. Eksik bir şeyimiz olmaz. Hayırlısıyla bebeğimizi kucağımıza alıp geliriz evimize. İzlediğiniz için teşekkür ederim.